Bir nükleer felaket sonrasında geçen Misery, 1 ile 5 oyuncuya kadar co-op oynama imkanı sunan low poly grafiklere sahip bir hayatta kalma oyunu. 23 Ekim 2025'te Steam'de yer aldı ve ilk olarak 5,79 dolar üzerinden satışa çıktı. Şu an %10'luk bir indirimle 5,21 dolarlık satış fiyatına sahip. Radyoaktif harabelerde kaynak arayacağınız, sığınak kuracağınız, çeşitli üretimler yapacağınız oyunda keşfetmek gayet keyifli olacak gibi duruyor. Dikkat etmeniz gerekenler klasik anomaliler, radyasyon, mutantlar ve haydutlara dikkat etmeniz gerekiyor. Stalker evreninden büyük oranda etkilenildiği görülen Misery oyununda Zaslavi Cumhuriyeti topraklarına gidiyoruz. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Aynı zamanda oyunun tek bir geliştirici tarafından geliştirildiğini de atlamak istemiyorum. Tek başına büyük işler başarmış arkadaşımız. Çok oyunculu eğitim ve ayarlar menümüz var. Müziklerini biraz kıstım. Şimdi çok oyunculu diyerek oyuna başlayacağım. Sunucu kur. Biz kuracağız. Yeni oyun. Tek kişi olduğum için biri seçeceğim. Burada diğer arkadaşlarınızın bağlanması için ayarlar vesaireler, sunucu oluştur diyerek başlıyorum. Bir sığınakta başladım. Burada bir krematoryum var. Burada bir kablo var. Aldım ama bunu almayayım şimdi. Yerleştir desem. Pardon. Bırak diyeyim şimdilik. Burada dursun bu kablo. Üretim tezgahı. Burada bir fener var. Aldık. Buradan dışarı mı çıkacağız? Aynen. Oyuna başla diyor. Çıktım. Eşya topla ve tahliye ol. Odun. Gitar geç abi. Ne? Ampul geç. Korna geç. Satır al abi. Silah. Maytap. Su şişesi al. Sigarayı geç ya. Yiyecek miyecek bir şey var mı? Tahliye olmak için burada bekle diyor. Bandaj al abi. Muhtemelen oyun böyle başlıyor. Nükleer felaket. Bu. Peynir. Alarmlar çalıyor. Kaçmam lazım. Kuşan abi yağmurluğu. Yağmurluğun cebi yok mu? Başka bir şey alamıyorum. Tahliye olmak için burada bekle diyor. Erken mi geldim?
Evet, nükleer felaket oldu ve biz de eşya toplayıp sığınağımıza mı kaçtık? Muhtemelen öyle oldu. Kaynak topla. Emisyon başlamadan dön. Emisyon başlamadan dön dediğine göre gerçekten Stalker'dan büyük oranda bunun hiç mi cebi yok ya? Evet, hiç cebi yok. Bunu kuşanmamın hiçbir... Neden alamıyorum? Neden kuşanamıyorum? Hah, kuşandım. Cebi yok, sadece soğuktan koruyacak beni. Dışarı çıktık. Evet, çıkar çıkmaz Stalker evreninden vibe. Tanıdığımız bir ortama giriş yapmış gibi olduk. Biraz daha low poly grafiklerle. Burada bir helikopter var. Şimdi emisyon başlamadan dön diyor ya. Buraya dönmemiz lazımmış. Ben bir kere oynamayı denedim. Bu video çekmeden önce bir girdim. Her seferinde de yeni bir dünya oluşuyor böyle. Bunu da söyleyeyim size. Emisyon başladı. Bulunan evlerden bir tanesinin içine girmeye çalıştım. Öyle yapmamam lazımmış. Haritam bir şeyim de yok. Buradan geriye dönüp sığınağınıza kaçmanız lazımmış. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi şunu sen bir kuşan abi. Neden diyeceksiniz? Çünkü şu kutular kırılıyor ve içlerinden bir şey çıkıyor. Çimento bunu nasıl taşıyayım? Mesela çanta lazım bana. Daha güzel bir mont lazım bana. Odun al abi. Ondan yukarıya steklenmiyor olarak anladım şu an. Benzin, radyo. Bu benzini alabilmem lazımdı mesela. Bir chest'im bir şeyim yok ki craft edeyim. Burada değişik değişik anomaliler var. Bakın bir geyik var burada. Vahşi yaşamda devam ediyor. Hayatta kalmış nükleer felakete rağmen.
Опа, мальчик, ты не потерялся? Чучело.
Banditlere dikkat etmeniz lazım. Çok kötü yaralandım bu arada. Matkap var adamda. Matkap silah olarak kullanamıyorum ki bunu. Orada bir bandit daha var. Oyun her seferinde farklı bir seed ile başlıyor. Şöyle ki mesela ilk oynamaya çalıştığımda etrafında binalar vardı.
Şimdi ise bir helikopter pisti gibi bir yer var. Bu mangalı yakıt koyup açıp pişirme işlemi yapabiliyorsunuz. Çiğ hamam böceği, antiret al abi. Bunu şuraya mesela açsam, şu 4 tane yakıt yerine koysam, aç desem. O açılıyor, güzel. Kimseyi çekmeyelim de üzerimize. Çadır, peynir. O ruble. Ne yapacağım abi, ne atacağım? Bunları da elime alamıyorum. Kuşanılamıyor bu. Bunu bırakayım da ben şu parayı alayım. Şu peyniri alayım. Açlık, susuzluk durumu. Hatta peynirin bir tanesini basılı tut diyerek yiyebiliyoruz değil mi? 7. Açlık durumum fullendi. Susuzluk kaldı bir tek. Ya şimdilik yere atmasaydım da bir saniye. Şu çadırın içine şunları koyayım abi. Şu bandı da alayım yanıma. Baksanıza. Çakmak al. Ya bir çanta bulmam lazım veya cepleri olan bir kıyafet bulmam lazım ki condensed milk alamıyorum. Bu çadırda ne var? Hayda. Abi seni bırakırsak şerefimizi satarız. Böyle etrafa bakacağım. Arabalar da lootlanabiliyor bu arada. Böyle bakıp çanta, daha fazla cebi olan kıyafetler temin etmem lazım ki emission geldiğinde lootlarımı sağ salim base'ime, sığınağıma getirmiş olabileyim. Şu aşağıda da bir şeyler var da. Yok abi, benzin lazım da nasıl taşıyacağım? Bunlar bir şey yapmıyor galiba. Hurda, elektronik hurda parçaları. Başka da bir şey yok burada. Hop. Şu bandit yüzünden de yaralıyız biraz. Öldüm mü ya? Lanet olsun. Ve tüm loot'u da kaybettim galiba. Space'e basıyorum. Sığınakta tekrar doğuyorum. Loot'u kaybettim. Dışarı çıktığımda umut ediyorum ki... Kapıyı da açık bırakmışız. Umut ediyorum ki loot da sıfırlanıyordur. Öldükten sonra. Burada ölmüştüm zaten. Cesedim buralarda mı? Evet, buralarda. Bu güzel. Şuradan ara deyip bunu şunu alayım.
İhtiyacım var buna. Üzerine alma sesim bu. Bir şey bana vuruyor mu? Şunu basılı tut desem kullansam. Değişik bir ses. Bilemedim, çözemedim. Bire basıyorum. Eline neden almıyorsun şeyi? Eline neden almadın şimdi? Hala iş görür bir kıyafet, çanta vesaire bulamadım. Şurada bir gopnik var. Bandit. Bu daha çalışmıyor. Kuşan desem kuşanmıyor. Bir saniye tekrardan. Ha, şimdi kuşandı. Mesela bunlara vurdu mu odun çıkıyor mu? Çıkmıyor galiba. Bir de yolu da kaybetmemem lazım. Abi üzerimde bunları taşıyacak hiçbir şey yok. O nedenle çok üzgünüm. Giremiyor muyum? Kıramıyorum da. Arkadan falan giriş var mıydı? Araba üstünden. Evet, bu şekilde girdik. İşte bu. Palaya bak. Kasa boş mu? Nightstand. Mutfak dolabı aç bakayım. Maske. Al abi. Nasıl kullanılamıyor? Bozuk mu? Eşya kullanılamıyor dedi. Sigara bırak. Mikrodalga aç boş. Bunu çıkar. Bırak. Bunu giyin, kuşan. Hah be. Biraz envanterimiz yer gördü. Hurda al abi. Al abi. Buradan çıkış macerası. Evet. Şimdi yolumu da kaybetmemem lazım. Bir yangın olmuş.
Oo, karşıda silahlı adam var. Kaç abi, kaç. Şu üstümdekileri de kaybetmeyeyim.
Чики-брики, глухой натуре.
Ah, çiki birikiciler de burada.
Ты оглох, что ли, блядь?
Çiki biriki danke.
Сука, стой! Эй, стой, сука!
Pekala abi.
Стоять, сучара!
Şu silahlı gelmesin de sorun yok.
Эй, чучара, фраер, чеши сюда! Эй, стой!
Şurada bir tane silahlı vardı. Bu nedir? Araç aküsü. Al abi. Adam aküyle geziyor. Bu az önce indirdiğim matkaplı eleman. Lanet olsun, base'e dönmem lazım artık. Her ne kadar emission'a kadar dönme dediyse de erkenden dönebiliyorumdur sanırım ha. Emission olmadan dönemiyor muyum yoksa? Yo, dönebiliyorum. Mesela odun bulamadım. Odun bulabilseydim bir chest mest bir şey yapabiliyor muyum acaba? Mesela bu raflı dolabı al desem. Tabii canım. Sonra şurayı kapatsam. Bu raflı dolabı buraya. Nerede raflı dolap? Alamadım değil mi? Taşıyamadığım için orada kaldı. Bir saniye. Aküyü şuraya bırak desek. Güzel. Raflı dolabı alayım bakayım şimdi alabilecek mi? Şimdi aldım. Bu raflı dolabı şöyle bir yere yerleştirebiliyor muyum mesela? Yerleştir. Aynen öyle. İşte bu. Daha güzel yerleştireyim. Çünkü yamuk duruyor. Heh. Böyle yukarıya koysam. Aynen, kimsenin kafasını da rahatsız etmesin. Kafasına da çarpmasın. İçine ıvır zıvırı koyalım mesela. Bu ruble. Bir tane ruble ne taşıyorum üstümde? Birinden bir şey mi satın alacağım? Mesela bu palayı da koyabilirim. Çünkü bu durability'si bitene kadar ki 84, palanın durability'sine 98, güzel. Mesela bir su, bir yiyecek, bir bandaj bırakabilirim. Antired'de radyasyon yediğimiz zaman işe yarıyor. Eksi 30. Bu da dursun abi. Tamam. Şimdi emission'a kadar malzeme bulmaya devam. Ama yanlış anlamadıysam oyun sınırlı bir özgürlük sunuyor. Yani base başka bir yere yapamayacak mıyım? Sürekli burada kalmak zorunda mıyım? Bunlar aklımdaki bazı sorular. Emission'a kadar tamam, malzeme topluyoruz, ediyoruz. Sonra geri dönüyoruz, eyvallah da.
Başka bir yere gidemeyecek miyim mesela? Oo saçma. Al abi. Şurada silahla ateş eden vardı bana bir tane. Ona görünmemem lazım. Buranın içinde bir şey var mı? Yok gibi. Hafiften Geiger tıklaması var burada. Buraya da bir şey düşmüş. Nükleer bomba mı düşmüş buraya ama binalar o kadar yakın çevrede. Binalar şey kalamazdı. Şurada bir adam vardı değil mi bana silahla ateş eden? Yine şansımızı deneyelim içeride belki bir şey buluruz. Bu karşıda. Susadım ve acıktım mı? Pekala, hiç sorun değil. Peynirimi yedim. Ama hiç arttırmamış ya. Susuzluğu da çok arttıramadık. Çok koştuğum için mi acaba? Böyle çabuk yoruldu bizimki. Çabuk acıktı ve susadı diyeyim daha doğrusu. Burası farklı bir yer değil değil mi? Burada al abi. Bakır tel al abi. Muhtemelen lazım. Her şeyde lazım olacak bunlar bize. Çimento. Bunu alamam abi. Bunu taşıyamam. Çok ağır ve çok yer kaplıyor. Yok, burası farklı bir yer. Burası farklı bir yer. Helikopterler aynı ama yer farklı. Ufak bir kabin var burada. Bunları toplayabiliyor muyuz? Allah Allah. Ne oluyor lan? Ev döndü. Ev döndü abi. Lan! Aga o ne? Buralar hep gravity anomalisi. Bunlardan da var. Ev döndü. Benim aklım da döndü.
Sediri de taşıyabiliyoruz. Buralarda yok mu? Bu ne mantarı? Sinek mantarı. Aldık, denedik şansımızı. Evet abi, burası farklı bir yer çünkü benim sığınağın girişi yok. Şimdi bir emission gelirse var ya, mahvoldum. Bittim. Açık ve net söylüyorum, bittim. Oo, şurada banditler var. Hiç yaklaşmayayım oraya. Ben geri dönmeye başlayayım yavaştan. Çünkü bir emission gelirse hiçbir şansım yok şu an. O kadar uzağım ki. Bu taraflardan gelmiştim diye hatırlıyorum. Ta karakter dinlenmiyor da şu an. Neden? Çünkü açlığım var. O nedenle bir an önce sığınağa dönmem lazım. Yiyecek hiçbir şey yok üstümde. Bu ne? Plastik mi? Bir an önce sığınağa dönmem lazım. Ya da zehirlenmeyi göze alıp. Yok abi, 3 açlık veriyor öyle. Yok, yüksek bir açlık da vermiyor. Şuradan da bir yere giriş mi var? Az önce gittiğim yer değil mi burası? Öldüğüm yer. Evet, orası. Acil sığınağa dönüp sığınakta ekmek mekmek bir şeyler bulmuştum diye hatırlıyorum. Onlardan yiyeyim ki patlamayayım, mahvolurum. Evet, emission başladı abi. Ve ben koşturamadığım için yetişemeyeceğim galiba. Evet, hazırlıksız çıkmayın, siz siz olun. Benim gibi böyle dımdızlak ortada kalırsınız. Hayır, burayı geçtik, bir de öbür tarafa yetişeceğiz. Koridordan geçtik, bir de diğer tarafa yürüyeceğiz. Üstüm ağır değil, tamamen açlık nedeniyle. Karakterimin enerjisi yenilenmiyor. Yenilenmediği için de koşamıyorum. 5 kişi oynayınca nasıl yapacağız mesela? Görev dağılımı mı yapacağız? Biri burada bekleyecek. Evet biliyorum, acıktın. Ne olur yetiş. Ne olur yetiş. Ne olur yetiş. Yetiş artık.
Hadi yetiş. Kapat kapıyı. Sanırım yetiştim ha. Sanki yetiştim diyebilirim diyorum ama bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yatak bir şey de yok ki şey diyeyim. Bu da yok mu yiyecek bir şey ya? Haydi yiyecek de yok. Açlık, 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 açlık yok. Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım ya. Ölmedim. Kurtuldum değil mi? Evet, ilk emission'ı atlattık abi. Güzel. Şöyle ya. Sen daha güvenilir duruyorsun. Seni yiyeceğim artık. Acil yiyecek bulmam lazım. Acil yiyecek bulmam lazım. Bu çöpü al şuraya at. Bırak. Açlığa baksanız abi, ben bitik durumdayım ve bu nedenle enerjim de dolmuyor. Şunu yersem ölür müyüm? Ki sağlığımı... Oho, radyasyon azaltıyor ve açlık arttırıyor zaten bu. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Kaldım böyle. Araştıracağız artık. Sağa sola iyi bakacağız. Emission'dan kurtulduk. Oyunun en azından mekaniklerini gördünüz. Bu sığınakta olduğumuz sürece Emission'dan etkilenmiyorsunuz. Ama dışarıda herhangi bir binanın içine girdiğinizde hiçbir işe yaramıyor. Direkt ölüyorsunuz. Bunu da bilin. Misery kısaca buydu. İncelemiş olayım şöyle kısaca. Derseniz ki bunun bir oynanış serisini patlatalım ya da derseniz ki hadi gelin birlikte oynayalım. Bende de var Misery, beraber oynayalım derseniz oynamaya çalışırız. Bir başka oyunda, bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.